Abimizi hali hayatında ve kemal-i sıhhatinde nasıl bilir ve nice şahitlik edersiniz iyi bir Adem miydi? Tekrar nasıl bilir ve nice şahitlik edersiniz iyi bir Adem miydi? Bu dünyadan ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı bu kardeşimize helal ettiniz mi? Komşuluk, akrabalık, arkadaşlık vesaire bütün hak ve hukuklarınızı bu merhum kardeşimize helal ettiniz mi?
Resulü söyleyerek huzuruna kavuşmayı cümlemize nasip eyle. Kardeşliğimizi, birlik ve beraberliğimizi daim eyle.